Hayatlarım yolundan sapmışken hala parmaklarım neden sana yazar, suçu neydi bu temiz sayfaların? Yeterince kirlendi onlar da, gizli özdesiydim bu satırların. Şair değil tercüman oldum yarım kalmış hayatların. Hissiyatlarım değersiz ve duygularımsa hala yaralı. Çabalarım boşa o kanayla atlatamadım. Derken hayal ediyorum şu an beni dinlediğini. O yüzden merak etmem insanların dinleyip dinlemediğini. Vermedi Tanrı bana her gece el açıp ondan istediğimi. O yüzden isyan olarak algıladılar yazdıkça içimde gizlediğimi. Eskisi gibi değil artık o yokluğunun şiddeti. Artık sarsılmıyorum çünkü unuttum özlemeyi. Hala beceremesem de içtenlikle gülmeyi ben kendimi yaşamak için bir neden buldum artık, sen düşün ölmeyi. Nedense her gece bu saatlerde bana gelir cinnet sırası. Alışmak zorunda bırakıldım, çok ıssız bir yer burası. Ait